O Rahman ve Rahim olan ismi şeriflerini anarak Maliki yevmiddin ceza gününe yegane sahip olduğu en yalnız ve kadri mutlak olduğuna güvendik. Gazabından daha geniş olan rahmetinin altında toplandık. Ellerimizi semaya değil sarayıyla makamlaştık. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in niyazına söz verdik. Bütün varlığımızla sana döndük. Kulluğumuz, ibadetlerimiz ancak sanadır. Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine bıraktık. Bütün işlerimizde senden yardım bekliyoruz. İhdina sıratal müstakim niyazına sana sığındık, hidayetini bekleriz. Sıratal lezîne en'amte aleyhim beyanınla bizlere tarif ve ihsan buyurduğun Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yoluna düştük. Bütün kusur ve günahlarımızın çokluğuna bakmayarak hidayet yolunun pervanesi olduk. Boş çevirme lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim velallâlin kelamınla dalalet ve isyandan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diye ağzımıza duamızın kabulünü yalvarıyoruz, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab şu anda senin mehdü sen ismi kalem tutan eller, seni tesbih ikrara gelen diller hürmetine.
Amin.
Felekleri nura, melekleri surura, alemleri huzura kavuşturan mübarek olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Dergâh azametine açılan mümin eller hürmetine. Aşkınla tutuşup yanan halis gönüller hürmetine. Allah, Allah diyerek mübarek ismini anan safi diller hürmetine. Gönlümüzü aydınlanacak feyzinle yüzümüzü güldürecek nurunla ruhumuzu coşturacak aşkına muhtacız bütün ümmeti Muhammed lütfeyle ya Rabbi. Ey istediğini istediğine verir, istediği vakit alma gücüne sahip olan Allah'ım. Mülk senin, saltanat senindir. İstediğine verir, istediğine alırsın, sen her şeye kadirsin. Bizi Habibin hürmetine yarattın, ten kafesimize can tuzunu kattın, gönül odamıza iman nurunu yaktın. İşte bu nuru imanla huzurunda toplandık, kabulümüzü yalvarırız, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Okunan ayeti celledin hasıl olan sevabı estaizu billah fetekabbeleha Rabbuha bi kabulün hasenin ayet kerime sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Hasıl olan sahibi iki cihan güneşi, başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı. Bundan bin dört yüz küsur sene evvel Hira Dağı'nda tek başına la ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını açmak suretiyle cihanı kaplamış olan zulmet perdesini parçalayıp beşeriyeti zulmetten nura çıkaran, insanlık alem reisi, kainatın efendisi, Allahu Zülcelal'in sevgilisi, günde beş vakit eşhedü enne Muhammedur Resulullah diye ismi şerifleri anılan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ravza-i mübarekelerine hediye edelim, şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Buraya uzaktan ve yakından teşrif eden bu cemaati müslimini dünyadan ahirete göçen ana baba evladı iyali akrabayı talikatından ve bilcümle ehli iman ruhlarına talif eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, harple yeksan olmuş. Bize bir Fatiha okuyacak yok mu diye beklesen bekleşti ağlaşan din kardeşlerimiz ruhlarını da hediye eyledik. İkram eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ona bir yol bulabilenlerin beyti hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Ayet-i kerimesi mucibince Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize hac etmeyi nasip eyleye. Ya eyyühennâsü kad feradallâhu aleykumul haccü fehaccü. Ey insanlar, Allah üzerinize haccı farz kıldı, öyleyse hac ediniz. Hadisi şerifi mucibince Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize hac etmeyi nasip eyleye. Hacca gidecek olan bu kardeşlerimize evlerinde yolculuk namazı kılarak yolculuk esnasında karşılaşacakları güçlük ve sıkıntılara karşı sabırlıklar ihsan eyleye. Mikata vararak mikatta ihram elbiseleri giymeyi nasip eyleye. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur. Davetine icabet ettik. Hamd senindir, nimet senindir, mülk senindir. Bütün bunlarda eşin ve benzerin yok diyerek telbiye getirmeyi Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize nasip eyleye. Telbiye, tekbir ve tehlil getire getire Mekke-i Mükerreme'ye varmayı, Bab-ı Selam kapısından Harem-i Şerif'e girerek orada bu kardeşlerime dua etmeyi Rabbim nasip eyleye. Döne döne Kabe'nin etrafında tavaf etmeyi, kana kana zemzem suyu içmeyi, Safa ile Merve arasında say etmeyi Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize nasip eyleye. Haccın farzlarından olan Arafat'a çıkarak Arafat vakfesini yapmayı Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize nasip eyleye. Oralarda bizler için dua etmeyi de Rabbim bu kardeşlerimize nasip eyleye. Oradan Müzdelife'ye geçerek Müzdelife'de cemi tehir ile akşam ve yatsı namazlarını kılmayı ve Müzdelife vakfesini Rabbim bu kardeşlerimize nasip eyleye.
Oradan Mina'ya geçerek İbrahim Aleyhisselam'ın şeytanı def etmek için şeytan taşladığı gibi şeytan taşlamayı ve kurban kesmeyi Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize nasip eyleye. Haccın farzlarından olan ziyaret tavafını yaparak hacı olma bahtiyarlığına ermeyi Rabbim bu kardeşlerimize ve cümlemize nasip eyleye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kim ki vefatımdan sonra kabri şerifimi ziyaret ederse ve Medine'deki Mescid-i Nebi'mde kırk vakit namaz kılarsa onlara şefaatim vacip olur hadis-i şerifi mucibince Rabbim bu kardeşlerimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şeriflerini ziyaret etmeyi ve orada kırk vakit namaz kılmayı nasip eyle. Haccın farz, vacip ve sünnetlerini en iyi, en güzel şekilde yaparak sağ ve salim bir şekilde tekrar vatanına, milletine, çoluk çocukların yanlarına dönmeyi Rabbim nasip eyle. Param olaydı da bu davete, bu şerefe ben de nail olaydım diye özenen kardeşlerimizi de en kısa zamanda oralara gitmeyi Rabbim nasip eyleye. Yapmış olduğumuz bu duayı o mübarek beldelerde yapılan dualar arasına ilhak eyleye. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.